Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün Bee Swarm Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve ee, ben e, bir görev almıştım. Ee, otuz bin çilek alanından polen istiyor bizden. Çilek alanına geçeceğim. Bir de şu görevi de bitirmeye çalışacağım. Ee, bir tane Ladybug kes diyor. Clover alanından da e, po- polen toplamamızı istiyor. Şöyle bir örümceği falan keselim. Belki Royal Jelly veyahut da önemli bir şey atar. Şu kritik almam lazım ama. Güzel. O Royal Jelly attı, çok iyi. Şimdi Ladybug'ları da keselim. Görevimiz zaten burada. Oo. Bugün umarım e, hız veren arıyı çıkartabiliriz. Cidden yani ticket çıktı, çok güzel. Evet, şimdi şu görevlere odaklanabiliriz. Evet, ilk görevi bitirdik. kırk dört K bal verdi, güzel. Ee, şimdi kırk bin bambu, kırk bin de dandelion istiyor. kırk bin zor kasılacak bu arada. Özellikle dandelion'da. Çünkü çok, orada çok az geliyor. Ee, bir de bizim Royal Jelly'miz vardı çıkan. Şurada bir tane default var. Onun üstüne atalım. Bitkin arı. Abi nerede uyuz arı var bize çıkıyor ya, ciddi ya. Bir tane hız veren çıkartamadık daha. Aa oğlum bu hız veren değil mi? Yo, cesurmuş lan o. Evet, şu e, biyoloji görevini bitirdik. Bilim ayıcığına teslim ediyorum. E, iksirden bir tane daha verdi. Bir de güzel bir şey verdi. E, bal verdi. iki yüz kaldı, üç yüz K yapıp e, şu topladığımız şeyi değiştireceğim. Bunun bir üstünü alacağım. Bir üstünü değil hatta. E, şu şuradaki markette üç yüz K'lık. Evet, üç yüz K balımız oldu. Ee, hemen şöyle ee, bunu alacağım. Bundan sonra direkt zaten bunu alacağım. Bu cidden bizim şu an işimize yarayacak. Şimdi çanta almaya kasacağım. Çantadan sonra da artık şurayı açacağız. on beşlik bölgeyi büyük ihtimal bu bölümde açarız diye düşünüyorum. Şu görevden devam ediyorum. Evet, bu görev de bitti. elli K bal verdi. Olur. Şimdi yüz K polen topla diyor. Yer belirtmiyor. O zaman ananasta kasalım. Hem şu görevimizi de bitirelim. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, kod buldum. Bu kodu kullanacağım. Keşke bunu e, Pineapple'da kullansaydık. Pineapple görevim olduğu için lan nasıl? Pineapple görevim olduğu için e, bir tane kod buldum. Pineapple'da boost veren. İki katı kapasite arttırıyor ve iki katı daha fazla polen geliyor. Bu kodu da e, yorumlar kısmına sabitlerim. Kullanabilirsiniz. Bunun gibi daha bir sürü kod var ama hepsini kullanmak istemiyorum çünkü ilerleyen zamanlarda oyun bayağı bir zorlaşacak. Ben görevi... Oha, ne ara on üç K yaptık. Çok iyi. Bize bu item de vermiş olması gerekiyor. Güzel. on tane neon berry vermiş.
Burada kasalım biraz. Hem yeni yumurta hem de yeni çanta alırız. Zaten bir saatlik süresi var bunun. Bir saat burada kasarım ben. Evet, bu görevi de bitirdik. Hemen siyah ayımıza geçelim. Ee, görevi verelim. Teslim edelim. Royal Jelly verdi. Çok iyisin. yüz bin tane Clover'dan topla diyor. Clover'dan toplayamam şu an. Şu an şu bitene kadar para kasacağım arkadaşlar. Ee, şunu da alalım. Daha hızlı dönüştürüyor artık. Güzel. Bunu ne, neye de kullanalım? O kalsın. Bu bakıcı mıydı? Oha. dört tane bin çeviriyor. Bu kalsın. Ee, biz bence bunu değiştirelim abi. Buzulu değiştireceğim. Şöyle. Elmas arı. Abi. dört saniyede altı K. Çok güzel. Çok güzel arı geldi ama tabii ki de yine istediğim bir şey gelmedi. Bak çok güzel ar-, arılar geliyor. Legendary bile geldi. Ama istediğimiz arı bir türlü gelmiyor. Şimdi bir de, e, marketten, e, çantaya bakacağım. Alabiliyorsak bir de çanta alalım. Çanta çok hızlı doluyor çünkü. Bir de daha elli beş dakikası var. elli beş dakikada bir buçuk milyon falan yapıp o şuradaki en son şeyi almam gerekiyor. Ee, ben şimdilik bunu alayım. iki yüz K oluyor çantamın kapasitesi top. Yo, iki yüz K olmuyor. Ee, altı yüz elli yapıp şunu alacağım. Ondan sonra direkt bunu alırız. Bir de şunlara bakmam gerekiyor. Bunlara değil. Şunlara. Ee, bizde bundan beş tane var mı? Var. Aslında bundan alınabilir. üç yüz K yapıp bundan da alabiliriz. Ee, biz bir üç yüz K yapıp ilk önce bunu mu alsak? White pollen falan. Önce onu alalım. Ondan sonra çantayı alalım. Şurada kasacağım. Hem şunu da keselim. Bunun da görevi var bende. Hızlı keseriz umarım. Ki ya artık biraz yani orta düzeye kadar geldik. Artık ee, ne çıktı? Güzel bir şey çıkmadı ya. Yani neyse. O yeni çıkardığımız arı nerede bizim? Dinlenmeye mi gitti o? O ne çıkartıyor, ona bir bakmam gerekiyor da. Büyük ihtimal şu mavi, mavi artıdan çıkartıyordur. Nerede o? Minnak. Rhino da çıktı. Güzel. Rhino görevimiz de var. Aa, bal fırtınası çok güzel. Buradan bak şu an mesela hızlı olsaydım bunun on katı daha fazla bal toplardım.
Ee, toplayamıyorum ki. Speed yok. Ticket de atıyor bazen derken attı zaten de alamadık. Malum hızımız yok. Güzel, iki yüz altmış dokuz K oldu. Saniyede beş yüz polen kasıyoruz. Güzel. Bayağı güzel hatta. Evet, üç yüz elli dört K para yaptık. altı yüz elliyi şu an kasamayız. Şimdi burada neydi? bir x, bir nokta bir x, e, bunu alacağız. Şunlara da bakayım da. Critical Power diyor. Şuna gerek yok şu anda, bizim Movement Speed ve arı hızına ihtiyacımız var zaten. Ee, kapasitemiz arttı bir tık, güzel. Şimdi çanta için kasacağım, ondan sonra yumurta için kasacağım. Güzel abi. Rhino'dan bir tane Royal Jelly çıktı. Ee, şimdi bir de buradan da çıkartmaya çalışacağım. Şu örümceği bir kesebilirsek. Aa dur dur, ben şunu kullanayım. Az önce şeyden çıkmıştı yukarıda. Aa, bundan da bir tane Royal Jelly çıktı, güzel. Buradan Sunflower çıktı. Bir tane ay attı, güzel. Şunları açamadık mı ya? Şimdi iki tane Royal Jelly'miz var. Artık bir hız çıkarsak iyi olur. Bir tane de yetmeyecek bize de. En az iki tane lazım şu an. Ama ben şu an bir taneye de razıyım yani. Bir tane bile çıkmadı. Üç gündür. Şunları aç abi. Şuradan bir Royal Jelly atmadın mı ama ya? Yan tarafa mı geçiyorsunuz? Ben de geliyorum. Toplayalım. Aç şunu da. Şurayı da açalım. Şurada da bir tane var. Aç onu da. Güzel. Bir de bir Royal Jelly atsanız güzel olacak artık. Bir tane bile atsanız. Şu parlayan a- ayları da topluyorum. Onlar item alırken falan işimize yarıyor. Bir de yani şuradan eee, şey açabiliyoruz. Yumurta veriyordu sanırım. Emin değilim ama nereye gidiyoruz? Umarım açık olan bir yere gidiyorsunuzdur. Aşağı iniyorlar sanki, aynen. Şuraya gitmiyoruz değil mi? Yapma ya. İnin şuraya işte. Ben gelemiyorum ki oraya. Neyse şunları kullanalım. Bir de gelmişken çantamızı satalım. Hatta bence bir tane yumurta alalım. Zaten bunun da kırk dakikası falan var. Bir çanta parası çıkar oradan.
Şunu atacağım. Ee, bir tane de Royal Jelly atacağım. Abi şaka mısın sen ama ya. Şimdi neyi değiştireceğim? Demo da dursun. İşimize yarıyor. Ee, mavilerden birini değiştireceğim abi. Şu serinlerden birini değiştireceğim ya. Aha şükürler olsun bir tane speed ya. Ama bir tane yetmeyecek tabi de. Şuradan biraz kasalım abi. Harbiden biraz kasabildik. <laughs> Şuradan direkt ananasa geçeyim. Çanta parası çıkartalım. on beş Aralık bölgede zaten şu an açtık. Şu bitsin, belki bir de on beş Aralık bölgede de açabilirim. Şunlardan takviye yani. Evet, şu görevi bitirmek için buraya geldim. Ee, bunları kesmemi istiyor şu anda. İki tane kalmıştı zaten. Bunları kestiğimiz zaman bu görev bitiyor. Bu görevden sonra direkt şu göreve geçeceğim. Pineapple'da kasmak bana mantıksız geldi. Ee, çünkü görev yaparken hem görev yaparken çantam dolduğu için para alacağım. Hem de görevden para alacağım. Yani daha hızlı para kasmış olacağım mantıken. Ee, öyle yapacağım. Bu arada hız cidden bayağı işimize yarıyor yani. Eskisi kadar yavaş değiliz. Şu kritik de almam lazım. Çok iyi. Öldürdük ya. Ya zorlamıyor artık da. Tabii hala oyun başlarında sayılırız. Ama bu video biraz uzun olacak çünkü bu videoda bayağı bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Şimdi bu görev bittiğine göre biz buradan fırlayabiliyor muyuz? on yedi adet keşfetmişim. Ateşle beni. Clover'a getirdi bizi. Burayı açabiliyoruz mu? Hayır. Şunu açabilir miyiz lan? on K istiyor. üç dakikası var. Bunların ne işe yaradığını bilmiyorum bu arada da. Bir açmayı deneyeceğim. Ha, Royal Jelly attı, çok iyi. Bugün oyun bizden yana bu arada. Bir tane daha hız peti çıkartırsak çok iyi olur. Yumurtası daha doğrusu. Burayı bir açacağım. Me- merak ettim ya. Boştu galiba. Bir şey vermiyordu ama galiba. Ya ben, ben öyle hatırlıyorum. Ama bakacağız. Şöyle kökünü kazalım. Evet, şu an bitirdik. Ne verdi? Oo, çok iyi. üç tane mi verdin sen? Şunu da açmaya çalışacağım bu arada. Umarım açabilirim. Cidden güzel güzel şeyler verdi abi. Bundan sonra bunları kovalayacağız. Ben boş veriyor diye biliyordum. Ama işte boş vermiyormuş cidden. Bir dakikada açar mıyız bunu? Açarız bence. Bence açarız.
Açtık sayılır biraz. Hem benim burada görevim de vardı. Onu da bitirmiş oluyoruz. Çok güzel abi. Bir on K daha açar mıyız lan? Hızlı bitirirsek açarız bence. Ama açamayız, açamayız. Abartmayalım. İki tane açmışız. Kökünü kazınca geliyor bu arada. Şurada falan kazınca gelmiyor. Abi cidden var ya. Güzel item veriyor ya. Zaten bir daha gelmedi. İki kere kırılıyormuş sanırım. altı tane Royal Jelly'miz var. Bir tane daha hız çıkartırız. Bir tane daha hız çıkartırız. Bu neydi? Ona bakarız. iki yüz yetmiş K istiyorsun. Ama çok istiyorsun sen ya. Aslında şimdi neyi değiştirebiliriz var ya. Ben gene şu maviyi değiştireceğim. Çünkü en kötüleri neredeyse bu. Kırmızılar bana lazım. Buzuları. Değiştir abi. Buzulu ne yapacağız? Komutanı da değiştir. Aceleci çok iyi abi. İkinci hızımız çıktı. İkinci hızımız çıktı. Çok iyi. Şu bombacıyı da değiştirelim. Pascal değiştir. Baloncuk. Bu kalsın. Bunda kalalım. Şu kırmızılardan birini değiştireyim ya. Öfkeli arı. Daha iyisi geldi. Çok iyi. Şimdi çantamızı zaten satmışız. Şimdi gidelim abi. Mantar mı arasak? <laughs> Şu görevi teslim edelim. Ondan şu convert rate'imizi alalım. Balımızı alalım. Ondan sonra şu göreve odaklanalım. Burada ne? elli K'lık var da. Ya bunu daha önceden görseydik çok iyi olurdu bu arada. Açardık. Ama malum süresi kısalmış. Şimdi buradan da evet, şimdi şöyle bir sihirli tohum bulduk ve bunu patlattık. Ama tabii hızımız yok yine. İki tane hız yetmedi bize. Şöyle alalım. Umarım şöyle buluruz. Ama yani çilek bahçesi gibi oldu burası. Şurada var bir tane aldım. Bir tane yetmez ama bize, değil mi? Şöyle şu an gözüm her yere bakıyor. Bir özelliği daha buldum. Çok iyi. Bitti zaten. Bu kadar. Şimdi iki tane royal jelly'miz var. Bir yumurta mı açsak tekrardan? Bence bir yumurta daha açalım ya. Bu bölüm zaten bayağı bir kasacağız. Bu bölüm büyük ihtimalle şu mağazayı fullemeye çalışacağım bu bölüm. Bayağı uzun bir video olacak. Ama tabii kısaltırız. Az bak serin arı çıktı, hayret ilk defa.
Ama bize aceleci lazım. Bombacı çıktı. Olsun, bombacı kalsın. Şimdi acelecilere bir tık level mi atlatırsak? dört K istiyor maşallah. Dursun abi, dursun. Aceleci var mı? Ne iş var lan orada? Bir speed çıkartır mısınız? Çıkartıyor. Sen de çıkart. Helal. Şimdi bak yine atlayamıyoruz ya. Oradaki ayakkabıyı alana kadar atlayayım, atlayamayacağız galiba. Şimdi Clover'da görev vardı. otuz K kal, yirmi beş K kalmış. Onu bitirelim. Şunları da bir keselim hemen. Belki Royal Jelly atarlar. otuz iki tane de ticket olmuş. Hiçbir şey atmadılar. Evet, görevi bitti. Şimdi ne veriyorsun? yetmiş beş K bal verdi. Aslında değmedi. yüz elli mavi falan topla. Pineapple'da kasılmaz. Ama e, Tree'de kasılır. Gidelim ağaçta kasalım. Evet, bu görevi de bitirdim. yüz K bal verdi. E, tekrar görev aldım. Ananastan ve e, kırmızı polen ananastan polen istiyor. Şu çantayı boşaltalım. Öyle gidelim. Ee, bu arada bunları da ko- kodla aldım. Bu kullandığım kodları e, yorumlara sabitleyeceğim. Şu an iki tane kod kullandım. Şu hala devam ediyor zaten. Şunu da e, ağaç bölgesinde buldum. Ağacın hemen arka tarafında. Evet, altı yüz elli K'lık çantayı da aldık. Bakalım yüz seksen bir K. Şunu da alalım. Evet, bu görev de bitti. yüz yirmi iki K bal verdi. Güzel. Şimdi yüz K mavi çiçek, yüz K'da mantar alanından istiyor. Mantar neresiydi ya? Yukarı tarafta mıydı? Galiba. Bir de Royal Jelly'miz vardı bizim. Bombacıya atacağım. Relay beş. Güzel abi, hasarı güzel. Evet, şöyle bir yumurta daha aldım. Bunu da şöyle atacağım. Pascal çıktı. Güzel. Dursun, kalsın. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.